ebşiru ya maşere salikil mühacirin ey muhacirlerin zayıf garip zayıf böyle bir deri bir kemik kalmış olanları fukarası aç bir ilaç olanları sülük sülük çok zayıf demek arık demek ey muhacirlerin böyle yiyecek ekmek bulamamış kurumuş olanları muhacirlerin mal mülk yok. O haftada bir deva bulursa bir iki bir tane hurma ancak yiyebiliyor. Böyle bir deri bir kemik kalmış zayıf. Onlar e, onlara diyor ki müjdelenin ey muhacirlerin e, zayıf, garip, fakir olanları size müjdeler veriyorum. Evet. Muhacir ne demek? Mekke'den Medine'ye karısını bırakmış, çocuklarını bırakmış, evini bırakmış, tarlasını, tokasını bırakmış, hurmalığını bırakmış, parasını bırakmış. Canını zor atmış Medine'ye. Sadece Müslüman olduğu için hayatını kurtarmak, Resulullah Efendimiz'in emrini tutmak, Müslümanlar Medine'de toplanın, oraya göçün dediği için İslam'a hizmet amacıyla dünyayı itivermiş, Gelmiş insanlar vatanlarını, mallarını Resulü müştebanın gönlü hoş olsun diye bırakmış insanlara muhacir derler ve bu Mekke'nin fethine kadar mecburi idi. Mekke'nin oluncaya kadar, Mekke'nin fethine kadar neresinde olursa olsun Arabistan'ın bir adam Müslüman oldu mu Medine'ye gelmek zorundaydı. Neden? İslam ordusu kurulacak, İslam tebliğ edilecek, düşmanlara karşı İslam kuvvet bulacak. Onun için hicret o zaman mecburiydi. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olanlar Medine'ye gelmek istemişler. Öyle demiş Peygamberimiz, o saltanat, o izzet, o şerefi kaçırdınız. Kaçırdınız. Artık şimdi hicret yok. Mekke'den, diğer yerlerden Medine'ye gelseniz de o ilk muhacirlerin aldığı o şereften kazanamazsınız. Ama demiş mahruzun olmayın, üzülmeyin. Ben size yine hicret yolu açıyorum. Hangi devirde olsun, olursa olsun Allah'ın haramlarından uzaklaştınız mı? Allah'a ve Resulüne uzaklaştınız mı? Hicret etmiş olursunuz. Evet, Allah'ın sevmediği şeylerden, Resulullah'ın yasakladığı şeylerden Uzaklaşmak da hicrettir. Bu devirde de bu gerçekten hicret sevabını aldıracak kadar büyük bir iştir. Dünyanın her tarafında bana yazıyor adam. Sen faiz haram dedin diyor. Ben demedim Allah diyor. Ben elçiyim bana ne kızıyorsun? Ayet var ne yapayım ben? Evet. Ayet var. Ahallahu'l-bey'a ve harrama'r-riba. Bunun eğecek bükecek tarafı yok. Yorum yapacak tarafı yok. Allah ticareti alışverişi helal kıldı. Faizi de haram kıldı diyor. Ben ne diyeyim kardeşim? Müslümansan ayet böyle. Bana ne kızıyorsun? Diyor ki hangi devirdeyiz diyor. Faizsiz iş var mı bu dünyada diyor? Allah da diyor ki bu Kur'an kıyamete kadar tek kitap. İslam kıyamete kadar benim tek kabul ettiğim din, inlettiğin indallah İslam. Ve men yaptığı gayrel İslami dinen falan yok böyle. Bunlar benim hiçbir adım fetvam değil. Kur'an'da ayet. İslam'dan başka la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tan başka din arayanlar asla dininiz kabul olunmayacak. Açın bütün tefsirleri, tercümeleri açın. Bu benim fetvam değil ki bana ne kızıyorsun arkadaşım. Böyle. Bu böyle diyor. Evet. ...faizsiz iş olur mu bu devirde diyor... ...şimdi herkes böyle derken... ...sen Allah faiz harammış diye... ...faizsiz ticaret yaparsan... ...haramdan kaçıyorsun ya... ...zor değil mi... ...herkes bu işle iş yapıyor... ...sen de bunalıyorsun... ...para alsan ödüş birinden... ...adam verecek ama... ...enflasyon var diyor... ...ben sana şimdi 100 milyon verirsem... ...düşüp geliyor 50 milyona... ...nasıl vereyim diyor gibi zor, para bulmakta zor ama sen zara rağmen faize bulaşmıyorsan hicret etmişsindir. Zor işi başardın. Mekke'den malını mülkün terk de Dam gibi gerçekten zoru başardın. Hicret etmiş sevabı alırsın. Öyle diyor peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu devirleri görmüş mübarek benim gibi cam gözlük değil, peygamber gözlüğü var onda. Bakmış şöyle bir devir gelecek rüşvetsiz faizsiz devir kalmayacak. Görmüş diyor ki şimdiki asabım mı daha üstün, faziletli? Ahi zamandaki bütün her tarafın günahla dolduğu zamanki devirdeki Müslümanlar mı daha şerefli? Ayırt edemem diyor. Zor değil mi? Böyle bir devirde herkes para buldu mu veriyor parasını faize oturdu yerden Herkes böyle kolay para kazanıyor yorulmadan terlemeden öyle bir devir herkes alışmış adam da bana kızıyor hangi devirdesin sen ya diyor herkes bunu yapmadan yaşayamaz böyle bir devirde sen de diyorsun ki Allah'ın emrini ben duyuruyorum İster kabul edersin ister etmezsin ben aracıyım bana kızmak yok sen de diyorsun ki Allah'ın emri böyleyse ben de Müslümanım bulaşmayacağım şu lanete diyorsun günahtan uzaklaşıyorsun. Zora rağmen evet sen muhacirsin aziz kardeşim. Peygamberin diliyle muhacirsin. Büyük iş başardın. Ya sadece faizden haber verdik. Piyasada yok yaygın olduğu için. Bunun dışında da var tabii. Bunun dışında da var. Rüşvet öyle mesela. Rüşvetsiz dünyanın nere gitsen adım atamıyorsun. Almayacağım da vermeyeceğim de diyebiliyorsan muhacirsin arkadaşım. Muhacirsin kardeşim büyük iş başarıyorsun sen. Sıkıntıya razıyım ben. Vermeyeceğim diyorsan, günahtan uzak kalıyorsan, haramdan muhacirsin. O onu söylüyor. Kam yemen diyor. Mekke'den Medine'ye dini için hicret edenlerden değilsiniz ama onu kaçırdınız. Fakat bu var diyor. Kıyamete kadar bu yol açık. Buyurun diyor. Meydan sizin. Biz de size duyuruyoruz. Allah'ın haramlarına bulaşmayın. Onlardan uzak durun. Muhacir olun. Ebu Bekir Sıddıklarla, Ömerlerle, Osmanlarla, Ali'lerle beraber olun. onlar hepsi muhacir biliyorsunuz. Baş muhacir de Muhammed Mustafa. Onlarla beraber olun diyoruz, duyuruyoruz. Allah bizi haramlardan uzak kalan, peygamberin bu müjdelediği muhacir günahlardan uzak kalma becerisini gösterebilmiş müminlerden eylesin. Ey muhacirler, fak muhacirlerin fakirleri, garibanları müjdele neyle? müjdelenin, müjdeler olsun. Neyle? Bin nuri tam yevmel kıyamet. Kıyamet gününde tam bir nur var sizin için. Evet, sizi ihate edecek. Yani evet, mahşerde zifiri kalanlık olacak. Orada güneş yaklaşacak. Millet terleyecek, güneş kaybolacak, zifiri karanlık olacak. Bir sıcak, bir soğuk, felaket bir sıkıntı. Felaket bir sıkıntı. Peygamberin duaları var. Kıyamet günü sıkıntılarından beni kurtar ya Rabbi diyor. Ne müthiş sıkıntı. O zaman işte o sıkıntıdan dolayı bazıları su sadık diyecekler. Sıcak su. Cehennem kaynar suyunu verecekler onlara. Kafirlere. İçtikçe daha çok içecek. İçtikçe daha çok içecek. Kur'an'a bakın isterseniz. Şurbelhim. Deve var bir deve. Bir içiyor 15 günlük su içiyor. <laughs> Kullanıyor 15 gün. Öyle koca karnlı bir deve. Çi. O deve gibi içer içer karnı şişer. Ondan sonra düşer. Taşıyamaz göbeğini. Ondan sonra karanlık ya. Başkaları sağa sonra giderken ayağı takılır. Diye bana tosluyorsunuz. Bağırır. Canı acar. Çünkü çiğniyorsun. Onlar da Allah seni kahretsin bizi de düşürüyordun diye birbirlerle başlarla atışmaya öyle sıkıntılı anlar var ama muhacirlerin garibanları işte bak o zaman hiç karanlıkta kalmazlar evet hadis-i şerif öyle al sana bir de ayet-i celile hadis suresi evet hadis suresi 12. ayet tahrim suresi 8. ayet yevme teral mu'minine Evet sen habibi müminleri o müthiş günde görürsün. Nasıl görürsün? Evet. Öyle diyor Allah. Yes'a nuruhum beyne eydihim ve Haramlardan uzak kalmış muhacir. Hazreti Ebu Berki gibi Mekke'den onlar ve haramdan uzak kalmış müminler. Müminlerin önünde sağında nur kaplamış. Peygamber de onu söylüyor işte. Onu okuduk hadisi. Ayet bu. Nur görürsün Habibim. Evet. Mümin erkeklerle kadınlar. Onun önünde sağında nurlar görürsün. Evet. Buşra lakumul yevme. Bugün size müjdeler olsun. Cennetü cennetü adnin evet cennet cennetler cennetün tecrimin tahtihel enharu halidine fiyhe ebedi kalmak üzere altından zemininden ırmaklara akan cennetler sizin müjde karanlık yüzü görmezsin haramlardan kaçınmak herkes harama dört koşuyor adam söylüyor şimdi ya hocam bana bir çıkar yol göster ben 30-40 yıllık şeyim tüccarım ya adam faizcilikten bilmem şundan bundan işi o kirli yollardan yüzde yüz tutturuyor, yüzde iki yüz tutturulan da var. Ben ola usta tüccarım, namuslu olacağım diye yüzde beşi zor tutturuyorum. Bir çare yok mu hocam? Çare bu işte. Asla harama el sürmeyeceksin. Al sana mahşerde nurlu adam. Cennet müjdesi, sıkıntı izi yok. Çare bu. Çare bu. Bu geçici dünyada böyle onlara bakaraktan ben de yapayım araziye uyayım demeyeceksin. Ben Müslümanım. Allah faizi haram kıldı, rüşveti haram kıldı, zinayı haram kıldı diye haram şeylerden uzak kaldın mı? İşte o gün müminleri önünden nur, sağında nur olarak görürsün. Bakarlar, aa ileride bir milletin su içtiği yer var. Bu bakarlar Muhammed Mustafa başında oturmuş. Hemen oraya koşarlar. Nur görüyor ya. Oraya giderler. Kana kana havuzu kevzerden içerler. Biz bunlara inanıyoruz. Çünkü ayet. Kur'an'da ayet. Resul-i Ekrem onu söylüyor. Tam bir nur ile müjdelenin ey garibanlar. Evet öyle söylüyor. Ve zelike şimdi hadis-i şerifin altı daha müjdeli. Tedhulûnel cennete kable elmiyâin nâsi bir ismi yevmin ve zelke 500 sene siz ey garibanlar e, fakir olanlar müminler günahlara uzatmamış kapkaççılık yapmamış ac elin malına el sürmem demiş hırsızlık yapmam demiş aç kalmış çoluk çocuğu öyleler var biliyorsunuz bunlara ne müjde tam nur var bir Müslümanların zenginlerinden siz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman zenginlerden e, yani zengin, zengin Müslüman cennete girecek fakir Müslüman Müslüman cennete girecek zenginlerden yarım gün evvel zengin, şeye gidersiniz cennete girersiniz hocam o zaman yani fakir olup da bu sıkıntıyı değmeyecek mi yarım gün nedir ki demeyin diyor Peygamberimiz ve Evet ve bu yarım gün dediğim ne biliyor musunuz? Hamsü miyeti sene sizin hesabınızla 500 yıldır. Evet. Olur mu hocam zenginlere ceza ver? Yok ceza vermiyorum. Gayet mantıklı Her zaman anlatırım ben. Bir daha anlatayım. Üniversiteden izin aldık. Avrupa'ya gittik. Dolaştık geldik. Çok gerekli göreceğiz. Çocuklara da ona göre gördüğümüzü anlatacağız. E memur adam ne alabilir? Gümrüğe girdik Edirne'den, Kapıkule'den. Şöyle bir baktılar. Ne alabilecek adam ki? Güle güle hocam dediler. Ben çektim geldim. Ama benimle aynı sırada gelen orladı yıllarca durmuş kişiler vardı. Böyle minibüslerin penceresinden taşıyordu eşya. Doldurmuşlar. Ona dediler ki çek bakalım şuraya. Kenara arayacağız seni. Ben Allah asmadık dedim bastım gaza geldim evime yattım oh rahatımı bakıyorum. O adam da yanlış iş yapmamış olabilir. İlla yapmıştır demiyorum. Hepsini kanına uygun almıştır ama çek kenara dedi. Bunu nereden aldın göster faturanı ne yaptın filan. Birer birer arayınca kadar ben eve geldim attım kafayı çoktan uykumu aldım. İşte aynı onun gibi haram işlememiş kapkaçlık yapmamış, hırsızlık yapmamış, bir şey yok. Ölmüş mümin. Bir de namuslu zengin. O da cennete gidecek ama malı çok ya. Çek bakalım nereden kazandın, nere verdin hesabını görünce kadar 500 yıl yıl evvel fakir gider diyor cennete kasılır. Oh kevine bakar. Mantıklı değil mi bu? Efendim derecesi fakirin yüksek zenginin mi? Girdikten sonra tabii. Bu camiyi yaptıran adam garibanla bir mi olur? Çuvalla altın gömmüş buraya adam. Elbette hesabını düzgün verdikten sonra onun rütbesi yüksek olacak. Sahi zenginler peygamberlerle beraber olacak diyor peygamberimiz. Sahi zenginler cömert. Ama bir yok gümrükte epi bir soruşturacaklar. Nereden buldun? Nere verdin? Hayat makul. Evet öyle. Öyle söylüyor peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu 500 yıldır. Evet e, şimdi bu konuda da tabi başka hadisler var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fakir Müslümanlar, fakir muhacirler, zengin muhacirlerden, fakir Müslümanlar, zengin Müslümanlardan yarım gün evvel yani sizin hesabınızda 500 yıl evvel cennete girecekler buyurdu. Tirmizi'de de şöyle bir hadis-i şerif var. Cabir bin Abdullah'tan يدخل فقراء المسلمين الجنة قبل الأغنياء 40 خريفا Burada da Müslüman fakirler, Müslüman zenginlerden 40 yıl evvel cennete girecek. Evet, gene Müslimde Abdullah Ömer'den fukara il mühacirine yesbikun el kıyama ila el 40 yıl evvel. Hocam, şimdi 500 dedin, Yarın gün dedin, yarın gün 500 yıla eşit dedin. Peygamber söylüyor. Şimdi de 40 diyor peygamber. Ne dediğini bilmiyor mu bu? Haşa. Hep biliyor. Niye böyle çeşit? Şimdi buraya takılıyor adam. Muhammed Aleyhisselam bir tane bir şöyle söylüyor, bir şöyle söylüyor. Tutmuyor birbirini. Anlamıyorsun lan, anlamıyorsun. Peygamberimiz birbirini çelişkili söylemez. Senin kafada eksiklik var. Bir tahtan kırık senin. Öyle ters düşünme. Ne demek öyleyse bu? Evet. Fakirler de arasında da fakir var, fakir var. Bir fakir var, iffetli fakir. Hiç kimse halini arz etmemiş. Namazın abdestinde. Bir fakir var, istemek hakkı. Aç kalmış, isteyebilir. O da namazın abdesti, o da cennete gidiyor ama hacı bana biraz aç kaldım günlerdir biraz demiş. Hiç istemeyen fakir ötekinden üstün değil mi? İşte bu fark oradan gelir. Kahramanlar 500 sene evvel girecek. Böyle fakirler de cennete gidecek mi? 40 sene evvel girecek. Ne var bunda çelişki? Muhacirler de değiş, çeşit çeşit. Çeşit çeşit muhacirler de. Muhacirlerin içinde de dereceler var. Cafer, Ebi, Cafer Tayyar mı? Herkes. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz amcası. Harbe demiş amca harbe. Ya devlet reisi benim amcam hem de öyle yakışıklı adam ki öyle güzel adam ki Allah onu cennette kovuştursun bize inşallah. Harbe demiş amca kumandan olacaksın. Baş üstüne yeğenim. Ya yeğeni ya baş üstüne yeğenim. Gitmiş savaşırken kolu kopmuş kılıçla. Kolum koptu. Hakkı var gidip hürde kenarda tedavi edebilir, çekilebilir. Ama ben diyor Allah yoluna şehit olacağım. Sancağı öbür kolunun arası kıstırıyor. Yine savaşıyor. Kol, öbür kolu da kopmuş. Çekilme hakkı var. Hayır diyor ben şehit olacağım. Boynunun arasına sancağı diyor. Yürüyün arkadaşlar diyor. Askere moral veriyor. Ön safta. 90 yerinde kılıç deliği varmış şehit olduğunda. Allah iki koluna iki kanat verdi cennette uçuyor Cafer-i Tayyar. Şimdi o harpte yaralanınca of bacağım ağrı deyip geriye çekilir. O da cennete gidecek ama fark var değil mi efendim? Fark var. evet muhacirlerin arasında da fark var. İşte o bazıları çok hesap verecek yine cennete gidecek ama bazıları da onlardan da erken gidecek olan var. Fakirler de grup grup. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri bunlara işaret ediyor. Öyle çelişki falan yok. Senin kafan anlamıyor. Peygamber'e dil uzatmaya kalkma. Evet. Kurtubi de ona işaret ediyor. Diyor ki bunlar fakirlerin hallerinin rütbelerinin farklı olduğuna zengin muhacirlerinin de farklı olduğuna işarettir. Böyle önce gitmez 400 sene 40 sene meseleleri de rütbesine göredir diyor. Çelişki de asla yoktur diyor. Ahmed bin Hanbel, Ebu Davud, Ukeyli, Ebu Said Hudri'den naklediyor ki bu anlamda çok hadis-i şerif var, çok hadis-i şerif var. Evet. Şimdi peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in ashabı da farklı, hanımları bile farklı. Hepsi cennetlik bizim inancımıza göre. Peygamberimizin hanım olmuş adam cehenneme mi gidecek ya? Bunu düşünebilir miyiz? Allah'ın müjdeleri var öyle. Ama onların hanımları arasında fark var. Mesela Fatıma anamız şimdi. Fatıma anamız. dede babası peygamber, kainatın efendisi. Böyle bir adam var mı içimizde? Bu şerefi ermiş olan Sonra, cennet gençlerinin efendisi Hasan Hüseyin'in anası, böyle bir kadın var mı aramızda? E, peygamberin kızları var, başka kızları da var. Tabii onlar da cennete gidecek ama böyle bir üstünlükleri olan Fatıma anamız onlarla kıyas edilebilir mi? Tabii farklı olacak. Diyor ki Efendimiz, herkes mahşerde beklerken, hadis-i şerif var. Allah nasip ederse okuruz, kaydağında söyleriz. Fatıma anamızı hesapsız Allah cennete gö gönderecek. Hiç hesaba çekilmeden 70 bin melek merasimle cennete uğurlayacak diyor. Derecesi bu kadar yüksek. <laughs> Öbür hanımları, kızları da var. Ama bu şeref Fatıma anamızın. Allah ondan razı olsun. Şefaatlerini bizim aile eylesin inşallah. Yani Efendimizin hadislerini böyle Hemen ya çelişkili mi diyor? Hayır efendim çelişkili değil. Zaten İslam'da hadis ilminde teklifu muhtelifil hadis. Hadislerin böyle birbirleriyle uymaz gözükenlerini birleştiren ilim var, eser var. Sen anlamıyorsun işin aslı budur diye. Böyle ulema bunda toplamış. Hani bunları şey ederek bazıları dil uzatıyorlar peygamberimize. Bir dediği bir dediğini tutmuyor diye. Tutuyor da senin kafan biraz almıyor. Sen kendine bak. Evet o sadette söyledim bunu. Sakın siz peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde ona böyle edepsiz asla ifade kullanmayın. Kur'an'da ayet var ya. Peygamber insandır ama sizden bir insan sizin gibi sıradan bir insan değildir yanında birbiriniz çağırır gibi laubali konuşmayın. Yüksek perdeden konuşmayın. O kainatın efendisi benim de Habibim diyor Allah yazıyor. Onun için ya adama bak be ya, adama bak denir mi ya Muhammed Mustafa o ya. Azıcık kendine gel bakalım biraz terbiyeli konuş. Onun için söylüyorum konuşuyorlar bu da konuşuyorlar da aman ha sakın siz öyle şeyler yapmayın. Efendimiz hakkında böyle şeyler söylemeyin. Ama hocam sen zaman zaman söylüyorsun. E ben de köylü çocuğum, bazen işte böyle cahillim tutuyor. Bazı sanki görünüşte şey gibi ama niyetim peygambere sevgi, saygı dolu. O kelimelerimden dolayı özür diliyorum. Yani biz böyle kelimeler kullanmamalıyız diye bu hadis-i böyle açıkladım. Allah bizi olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan, söylediğini yaşayan, sözünün eri olan peygamberin övdüğü güzel Müslümanlardan olmayı nasip etsin inşallah.